Unforgiven, eskiden korkunç işler yapmış bir silahşör olan William Munny'nin parasızlıktan ötürü ödül avına çıkmasını konu ediniyor. Wyoming 1880. İki kovboy genel evdedir. Bir kadın, kovboylardan birinin penisine küçük diye gülmeye başlayınca kovboy, kadının yüzüne bıçağıyla kesikler atar. Malına zarar verilen bar ve genel ev sahibi hemen Şerif Küçük Bill'i çağırır. İki kovboyu barda birbirlerine bağlarlar. Şerif, kovboylara kırbaç ve para cezası verir ancak genel ev maması kovboyun ölmesini ister ve bu ceza ile yetinmez. Verilen cezayı az bulan hayat kadınları ertesi gün kendi aralarında 1000 dolar toplayarak kovboyların başına ödül koyarlar. Daha sonra küçük, derme çatma bir çiftlik evine gideriz. Çiftlikte bir adam çocuklarıyla beraber hasta domuzları sağlıklılardan ayırmaya çalışıyordur. Bu adam başrolümüzün ta kendisi William Munny'dir. Görünüşe göre domuz yakalamakta oldukça beceriksiz ve çiftlik işlerinden anlamıyordur. Başrolümüz domuz yakalamakla meşgulken çiftliğe genç bir adam olan Scofield Kid gelir. Scofield Kid ona eskiden buz gibi bir katil olduğunu, yaşayan en acımasız heriflerden biri olduğunu, elinin ateş ederken hiç titremediğini ve bir ortak için mükemmel olduğunu söyleyerek kovboyun başına konan 1000 dolar ödülü almak için kendisine katılmasını teklif eder. Kahramanımız artık öyle biri olmadığını, yaptığı şeylerin viski sayesinde olduğunu, 10 yıldır ise ağzına içki sürmediğini söyleyerek Scofield'ı reddeder. Scofield Kid gittikten sonra tüm domuzların hastalandığını gören William'ın içine kurt düşmüştür. Kendini denemek için altı patlarıyla atış talimi yapar. Birini bile tutturamayan William bu sefer tüfeğiyle denemesini bitirir. Başrolümüz artık yaşlanmış olduğunu anlar. Eski günlerindeki o acımasız silahşör artık orada değildir. Domuzlarının hastalandığını gören başrolümüz ailesini geçindirmek zorunda olduğunu bilir. Tüfeğinin başarılı atışı sayesinde biraz ümitlenen William ölmüş karısına veda eder ve çocuklarına yakında döneceğini söyleyip atına binmeye çalışır. Belli ki atına bile zor binen kahramanımız için ödül avı sert geçecektir. Tek başına bu işle baş etmek istemeyen başrolümüz önce eski bir arkadaşı Ned Logan'ın yanına uğrar. Ned artık ikisinin de çiftçi olduğunu, bir insana ateş etmeyeli 10 yıldan fazla olduğunu ve beceremeyeceklerini ifade eder. Masaya iki kadeh içki konur lakin kahramanımız ağzını sürmez. Ned'in kafasında ise ödül avı ile ilgili soru işaretleri vardır. Yine de sanki eski günlerdeki gibi bir maceraya daha içten içe meraklanıyordur. Arkadaşının isteğini kabul edip ata binerler ve yola koyulurlar. Gece olunca kamp kurup ateş yakmışlardır. İki arkadaş biraz eski günlerden bahseder. Will eskiden sarhoşken öldürdükleri adamlar için pişman olduğunu söyler. Karısı onu değiştirmiştir. Ona içkiyi bıraktırmış ve kötülüklerden uzaklaştırmıştır. William belli ki eskiden işlediği suçlar için çok pişmandır. Israrla değiştiğini ve artık normal biri olduğunu söyler. Bu sırada kasabaya 1000 doları duyan ödül avcıları gelmeye başlar. Kasaba şerifi Küçük Bill Ödülün çok cazip olduğunu bilir ve kasabaya gelenlerden hemen silahlarını alır. İşin çok kolay bir şekilde zıvanadan çıkabileceğinin farkındadır ve tüm ödül avcılarına mesaj vermek istiyordur. Kasabaya gelen ödül avcısı İngiliz Bob'u hemen kıstırır. Silahlarını elinden alır ve onu bir güzel pataklar. Bunlar olurken kahramanlarımız yola devam ediyorlardır. Scofield Kid'e yetişirler. Üçlü takım olmayı kabul eden Scofield Kid'le beraber grubumuz yola koyulur. Tarlalardan geçerler. Filmin müzikleri oldukça güzel ve sakindir. Müzik eşliğinde seyirciye çok hoş manzaralar izletilir. Gece fırtına yaklaşır ve ertesi gün şiddetli yağmur başlar. Yağmur yağarken yol almaya devam ederler. Ned üşümemek için alkol almaya başlar. Arkadaşı Will'e de ikram eder fakat Will karısına verdiği sözü bozmaz, üşümesine rağmen ağzına alkol sürmez. Kahramanlarımız kasabaya doğru yol alıyorlarken kasabada hava güzeldir. Şerif Küçük Bill, İngiliz Bob'u kısa süre Kodes'te misafir ettikten sonra tabancalarını bir güzel büküp geldiği yere postalar. Bu herkese vermek istediği mesajdır. Kahramanlarımız gece olunca yağmurla beraber kasabaya giriş yaparlar. İlk işleri salona gitmek olur. William yağmurda sırılsıklam olmuş ve ateşi çıkmıştır. Halüsinasyon görmeye başlar. Eskiden vurduğu adamları hatırlar. Salondaki herkes bu üç yabancının salona niçin geldiklerini biliyordur. Takımımızdan Ned'le Scofield Kid kadınlarla eğlenmeye çıkarlar. William ise hala ağzına tek yudum içki sürmeden salonda oturur ve ölmüş karısına verdiği söze sadık kalır. Derken salona Şerif Küçük Bill ve adamları girer. Will'i ıslak ve bitkin halde kıstırırlar. Şerif, Will'in silahını el koymaya kararlıdır. Will'den silahlarını teslim etmesini ister. Başrolümüz silahı olmadığını iddia eder. Küçük Bill'in ise palavralara karnı toktur, ıslak silahı aldığı gibi William'ı pataklamaya başlar. Bu sırada üst katta Ned'le Scofield pencereden kaçarlar. Şerif, ibreti alem olsun diye başrolümüzün sürünerek salondan çıkmasına izin verir. Yukarıya diğer adamları bulmaya gider ancak adamlar kaçmışlardır. Takımımız güç bela yağmur altında kasabadan kaçmayı başarır. Kasabadan biraz uzakta terk edilmiş bir kulübeye sığınırlar. William oldukça kötüdür ve ateşlenir. Burada birkaç gün dinlenmeleri gerekecektir. 3 gün sonra Will kendine gelir. Gözünü açtığında arkadaşları öldürecekleri adamların izini sürmeye gitmişlerdir. Yüzü kesilen kadın William'la ilgileniyordur. William 3 gün boyunca ölmekten çok korkmuş ve sayıklamıştır. Şimdi toparladığı için çok memnundur ve nefes aldığı için Tanrı'ya şükreder. Ve sonunda kahramanlarımız ödül için geldikleri kovboylardan birini pusuya düşürürler. Önce adamın atını vururlar. Tüfeği Ned tutuyordur. Bir süre nişan alır. Yaralı kovboy sürünerek kaçmaya başlamıştır. Derken Ned Adamı vuramayacağını anlar. Tüfeğini alan Will 3 el ateş eder. Üçüncüde kovboyu karnından vurur. Adamı vuran başrolümüz sanki pişman gibidir. Para için tekrar adam vurmak karısına verdiği sözünü bozduğunu hissettirir. Vurulan kovboy ise aşağıda hemen ölmez. Ölmekte olan her insan gibi oldukça susamıştır ve arkadaşlarından biraz su ister. Vurulmayı göze alamayan arkadaşları ise kovboyun yalvarmasına karşılık veremezler. Sonunda adamın yakarışlarına dayanamayan başrolümüz kovboya biraz su vermelerini, ateş açmayacaklarını söyler. Böylece ölmekte olan adam son kez bir yudum su içer. Daha sonra olay yerinden uzaklaşan takımımız diğer adamı arama planı yapar ancak Ned bu işte yoktur. Kendi payını da istemediğini söyleyerek silahını Will'e verip evine dönmek ister. Arkasından yetişen William ise kovboyu vurup parayı aldıktan sonra onun payını vereceğini, o dönene kadar çocuklarını kontrol etmesini, tüfeğinin de kendinde kalmasını ister. Bunlar olurken Şerif Küçük Bill'e haber uçmuştur. Tüm kasabalıyı ve adamlarını toplayan Küçük Bill kahramanlarımızın peşine düşer. Tek başına evine dönen Ned Logan'ı yakalarlar. Belli ki diğerlerinin yerini söyletmek için onu biraz hırpalayacaklardır. Scofield Kid ile William geceden kovboyun kaldığı çiftliğe sızmışlardır. Sabaha kadar kovboyun tuvalete gitmesini beklerler. Sonunda kovboyu tuvalette sıkıştıran Scofield Kid onu vurur ve hemen oradan kaçarlar. Ve artık sıra ödülü almaya gelmiştir. Ekibimiz kasabanın biraz dışında kadınlardan parayı getirmelerini bekler. Uzaktaki kasabadan bir atlı gelmektedir. Atlıyı beklerlerken Scofield Kid adamı vurduğu için oldukça pişmandır. Bu hayatında canını aldığı ilk kişidir ve birinin hayatını almak onu derinden sarsmıştır. Bir yandan viski içerken diğer yandan ağlayarak kendini William'a anlatır. Bu arada kasabadan gelen atlı yaklaşır. Atın üstündeki kadınlardan biridir. Parayı getirmiştir. Kadın parayla beraber bir de kötü haber getirir. Arkadaşları Ned daha fazla işkenceye dayanamayıp ölmüştür. Haberi duyan William ilk başta inanmak istemez. Ned'in kimseyi vurmadığını, onun suçsuz olduğunu ve evine dönmeye çalıştığını söyler. Kadının ise ciddi olduğu yüzünden bellidir. William, Ned'i kimin öldürdüğü, nasıl işkence gördüğü konularında kadını konuşturur. Kadın konuşmaya devam ederkense Scofield Kid'in elinden viskiyi alıp içmeye başlar. Filmin başından beri ağzına tek yudum koymayan William ilk defa bu sahnede içiyordur. Arkadaşına yapılanların intikamını almak istediği oldukça bellidir. Başrolümüzün gözlerinden William Munny'nin tekrar döndüğü açıkça belli olur. Önce Scofield Kid'in tabancasını alır. Kadını ise kasabaya geri yollar. Akşam olunca kasabaya girerler. Scofield Kid'i parayla beraber çocuklarına geri gönderir.
Ned'in payını da karısına vermesini tembihler. Gökten yağmur boşalıyordur. Kasabaya at üstünde giren William Munny yavaşça salona doğru ilerler. Boş viski şişesini yere fırlatır. Belli ki hepsini içmiştir. Arkadaşı Ned Logan'ın cesedinin önünden geçer. William salona doğru yaklaşırken Şerif Küçük Bill ve adamları salonda kutlama yapıyorlardır. Ertesi gün geri kalan iki adamı yakalamaya gideceklerdir. Konuşma devam ederken William Munny onlarca adamın içine çifteyle dalar. Herkes şoke olur. Kimseden çıt çıkmaz. Bu kadar adamın içine girmek gerçekten yürek ister. Önce bu bok çukurunun sahibini sorar. Çifteyi adama doğrultur. Arkasından çekilmelerini ister. Salon sahibi tam yalvarmaya başlayacakken tetiği çoktan çekmiştir. Ardından tüfeği Şerif'e doğrultur. Şerif onun kadın ve çocuk katili Missouri'li William Munny olduğunu söyler. William, evet doğrudur. Kadın da öldürdüm, çocuk da. Uçan kaçan ne varsa öldürdüm. Bugün de seni öldüreceğim Küçük Bill. Ne de yaptığına karşılık diye cevap verir ve çifteyi ateşler. Ne şanssızlık ki tüfek tutukluk yapar. William Munny ise hem şanslıdır hem de tecrübeli. Salondaki adamları tek tek vuran William salondan çıkarken son kez kasabalıya meydan okur. Ona ateş edecek olan olursa önce onu vuracağını, onunla da yetinmeyip karısını ve arkadaşlarını vuracağını, ardından da lanet olası evini ateşe vereceğini bağırarak salondan çıkar. Kimse korkudan ona bir şey yapamaz. Kasabadan ayrılırken Ned'i gömmelerini, kadınlara da dokunmamalarını emreder ve arkasına dönüp kasabadan çeker gider.